Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, değişik işler peşindeyiz. Evimizin yan tarafları kaymasın diye beton döküyoruz. Hemen o tarafa döndüreceğiz. Bugün işi biz yapıyoruz. Ben, babam, e, annem çocuklara bakıyor, eşim. E, ondan sonra hepimiz e, yapıyoruz. Şimdi hemen döndürüyorum. Emrah yorulmuş, pes etmiş.
Pes etmek yok.
E, şurada harcımızı karıyoruz. Çakıl kumu aldık. sıfır yediden çakıl aldık.
Arkadaşlar bunun bir de satılması var.
E, iki, iki, iki neydi hayatım?
Nasıl?
İki tane e, arabaya, çakıl arabasına
üç üç birim kuma, bir birim çimento.
karıyoruz ve sonrasında da götürüyoruz değil mi arka tarafa? Bakın bu şekilde bir karma oluyor.
Evet.
Tamam.
Evet. Tamam, şimdi götürelim, ben içeri doğru gideyim.
Bir tane daha atayım. Beni çek.
Emrah bu tarafa doğru getiriyor.
Tamam Emrah.
Bak Emrah burada getiriyor. Herkes inşaat iş kıyafetlerini giydi. Evet, arkaya gidelim. Ben biraz kardım. Şimdi Emrahlar karmıştı. Emrah'la babam karmıştı. Biz arka tarafa gidip ben düzleme yapıyorum. Emrah geliyor şimdi.
Vallahi zor işmiş ha. Burada şu an yüz kilo vardır rahat.
Usta
Aha. Kafamıza beton geldi ha.
üstüme düştü vallahi. İyi ki annem yoktu.
Bir şey var mı?
Bayağı boynuma geldi. <laughs> Durup dururken bakın.
Emrah şöyle.
Bu şekilde oldu.
Yemiyor işte öyle.
Şöyle. <laughs> Şöyle.
Ee, şuraya kadar döktük. Bunları düzleştiriyoruz. Üzerine tabii kayrak taşı mıydı hayatım?
İki araba.
Kayrak taşı değil mi baba? Kayrak taşı yapacağız.
Kayrak taşı döşenecek. Bir
Sonra ama ilk önce bunu şimdi üç arabayla bir buçuğa bir buçuk gibi bir yer e, kapandı tahminen. E,
elli arabayla biter kısmeti.
yüz araba bile tutur. Neyse şuraları dar biraz daha, farkında mısın? Neyse şuraları var ama. Aşkım hadi.
Sabrın sonu selamettir.
Şimdi size göstereceğim, çok
Evet.
güzel çalışıyoruz.
Uz, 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 uzman eleman geldi.
Uzman hanım hele.
Bu, bu tarafa geç, daha iyi geçer. Heh.
Baba elini koyabilecek mi? Şimdi bu işlemi babama yaptıracağım. Normalde ben yapıyordum düzleme işlemini ama kamera çekeceğim için babama yaptıracağım.
Tamam. Tamam.
Emrah şey yapar. Baba ince bir şekilde duvarlara gelecek şekilde kumu kaldırmadan alttaki. Evet, süpersin. Bu tarafa doğru çekime geçeyim ben sana. Bir de yanda tahta var ya, tahtayı al şimdi solunda. Tamam, orayı düzlemene gerek yok. Tamam. Kaldırmadan kaldırmadan.
Şuradakilere baba. Benim üstüme bakar mısınız? Böyle e, sarı çizmeli değil de mavi çizmeli.
Sen yapmışsın ama güzel.
Değil mi? Onları tahtayla yaparsan daha rahat yaparsın. Tahtayı al. Ona doğru. Yapayım mı ben? İstiyorsan ben geçeyim. Aşkım onu yavaştan götürelim de. Bakın.
Ben de izleyeyim, merak ediyorum.
<laughs> Yalnız ben çekemedim şu an tekrar şu tarafı.
Baba orada boşluk kalmasın ha.
Orayı ellerle yapacağız baba. Buranın biraz daha düzlenmesi lazım.
Bak.
Şu an çok kalın kaldı. Şu bak şu taraf tam ayaklarının olduğu yer.
Ee, ince. İnce olsun bak.
Elinle biraz istiyorsan yapabilirsin. Ayaklarınla bile yapabilirsin. Evet, evet, evet.
Böyle. Çek çek çek, iyice çek.
Çek çek devam et.
İyice çek, çok kalın oldu orası.
Evet, süpersin. Evet, mükemmel. Bakın arkadaşlar ikiye bir buçuk, yani toplam dört e, arabayla ikiye bir buçuk, üç metrekare alanı biz kapladık. E, bugün burayı bitirmeyi düşünüyoruz. Burayı nasıl düzlettik? Bu içerideki bütün pislik taşları aldık. Bakın burası temiz oldu. Temiz sayılır. Buradaki taşları aldık. O tarafa doğru yığdık. Oraları baba şimdi elinle değil de tahtayla şöyle bir güzelce düzler misin?
Senin kameran bitince sen yapsan senin ölçün daha iyi.
Tamam. Tamam, ben kamera bitince ben <laughs> yapacağım. Öyle dediler.
Bir şeye geçiyorum.
Ee, güzel oldu ama. Yo, sen de çok güzel yaptın. Bakın.
Olacak olacak. Zaten bir kat daha yapacağız ya.
Bir kat daha yapacağız buraya. Kaç kamyondan? dört, sekiz, on iki. En az yirmi araba daha lazım buraya. Demin üzerime taş düştü. O yüzden dikkatli geçeceğim. Demin beni pert ediyordunuz. Ustalar da buraya bakın arakatı örüyorlar. Üstüme taş devirdi.
Damlaya damlaya güzel olur. Yine iyi gidiyoruz ha.
Ne olur aşkım, damlaya damlaya ne olur? He? Damlaya damlaya ne olur? Sen buraları ne yapacağız onu düşün. Şuralar.
Oralar kolay ya. Doldururuz oraları.
<laughs>
Pislik dolu. Bütün taşları koyarız oraya. Bak burada var taşlar.
Evet.
Burada çok uzak kaldı ya.
İki kürekle çalışıyor ustalarımız. Vedat Bey ve Emrah Bey. Yetecek mi sence Çakıl?
Yetecek de.
Biz ona yetecek mi?
Biz yetecek miyiz o ayrı. Biz yetmiyoruz.
Yetersiniz yetersiniz olacak. Zaten kürek yirmi kilo değil mi?
Kürek on beş kilo zaten. Küreği kaldırmaya bir adam lazım. Bir de harca lazım. Ama eski toprak babam vallahi iyi çalışıyor.
Peki şey soracağım, yani bunu oraya götürseydik daha iyi değil miydi? üç kamyon oraya götürürdük.
Hayır hayır burada daha iyi.
Aynı şey ki.
Burası daha iyi, daha iyi.
Üç parça malzeme götüreceğine bir parça malzeme götürüyorsun.
Her seferinde götürüyorsun ama ya.
Bence aynı şey yani.
Üç parça götürsen orada su dökseydik, karsaydık, hemen yatırsaydık orada.
Çocuklar da arkada bahçesinde eğleniyorlar anneannesiyle birlikte. Çünkü çocuklar bizi burada bırakmazlardı. Ee, çok kötü olurdu.
Dinlen sen biraz. Dinlen biraz. Ver onu bana.
Öyle oldu mu?
O orada karılır zaten.
Bu daha hafif ya, daha iyi.
Evet, bence de o daha iyi.
Kürek bir kilo.
O daha iyi değil mi?
Yani. Öbür küreye şöyle on gün çalışınca falan anca ulaşabileceğiz.
<laughs> İyi, ben eldivenlere gidiyorum o zaman. İş başına geçiyorum.
Tek elle bile.
Şimdi beni de çekebilirsin. Eldivenleri giyiyorum. İnşaat işimize başlıyorum. Üstüme başıma dikkat etmeyin. Sarı çizmeli Mehmet Ağa, mavi çizmeli Ece Ağa. Ne diyorsun? Aşkım. Su dökelim şuna, harcımız çok susuz olmuş.
Ben pert ağa. Tamam yeter.
Orada çok su çekiyor.
Yeter, bunu insan taşıyacak.
Haydi bakalım. Gidelim.
Bunun bir de taşıması var.
Baba sen düz git, ben şöyle gidiyorum. Sen beni arkadan çekebilirsin. Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Bunu, buraları da temizledik. Çok dikkatli olun. Taş düşüyor.
Ama
Aşkım hadi bekliyoruz. Haydi Emrah, haydi Emrah buraya. Emrah gidelim geliyormuş. Haydi. Ben şurayı da düzeltmeyi bitireyim bir.
tamam. Güzel olmuş, güzel.
Bence iyi durumda. Şimdi şu taraflara yaparız. Bir de o taraflara yaparız.
Altı kafamızı yedik ha.
Demin ben yedim harcı kafama.
Ha.
Evet, Emrah Bey geliyor.
Bey mi?
Haydi bakalım.
Beyler.
<laughs> Bey derken.
Haydi bakalım. Wow.
Öyle değil.
Arkadaşlar ustalara he.
Sonra bir kat daha geçeceğiz abi ya. Kayrak taşıyla döşeceğiz ya. O kat bir daha geçelim. Şimdilik bir idare etsin. Bir kat da öyle yapacağız çünkü.
Ya iş çok ağır. Gerçekten ustalara saygım çok daha fazla artıyor. Zaten saygım sonsuz da.
Daha çok artıyor.
Evet.
Ya bilemem ama. Biz sevdik bu işi.
Zaten hakikaten.
Bundan sonra inşaata başlıyoruz.
Ya işte bir de idman olmayınca insan yoruluyor. Tabii bir onu on gün falan çalışsak ondan sonra daha kolay olur.
Hadi dökelim aşkım. Ben de o sırada yapayım bari.
Evet.
Hadi.
Hadi.
Motor değil yani, basınca şeye sarmıyor.
Hadi aşkım. Haydi aşkım.
İçindeki, içindeki bilyalar iş yapmıyor yani.
Ben biliyorsun tez canlıyım. Tez canlıyım ben biliyorsun. Beni biliyorsun, tez canlıyım.
Dur bakayım. Tamam.
Vallahi eşim de maşallah çoğu bayanın yapamayacağı şeyleri severek yapıyor. Onunla da gurur duyuyorum bu arada.
Bir daha söyle.
Eşimle gurur duyuyorum canım eşim. Ah.
Hadi gel bir öp, bir yanak ver.
Öp hadi öp.
Ay sen Ay.
Sen öp. Ben söyleyeyim sana. He.
Hadi gel. Ben de öpeyim.
Ha. Ha.
Romantik anlar bittiğine göre,
Yardırmaya devam.
gazı aldığıma göre
Evet Emrah, seni köşene alabiliriz.
evde pasta, burada bu.
Evet.
Şimdi işin artık inceliklerini öğrendim. İşin içine girmek gerekiyor. Ne kadar işin içindeyseniz o kadar iyi oluyor. Öyle üstüm çamur olacak falan
Evet, nasıl gidiyoruz? Nasıl gidiyoruz? Bana da iyi yani. Öyle değil mi?
az kaldı.
Şurada bir telefon var bak.
Evet. Bu sanki harç daha iyi oldu baba. Biraz daha sulu ya.
Evet, daha iyi oldu.
Bir de şimdi bizimki bu önemli değil. Biz bir de bunun üzerine tekrardan bir kat yapacağımız için
İşte o ince işçilik olacak.
şimdilik bunu neden yapıyoruz onu da anlatalım. Dediler ki bunun içine giren kum, su binanın içine girer dediler ve kayma yaparlar.
İşte siz şu an dolgu yapıyorsun.
Ben de buraya dolgu yapacağım. Sular böyle akacak, bir de buradan oluk yapacağım. Olukla birlikte çekme işlemi yapacağız.
Evet.
Şimdi bu kısmı düzleme yapıyoruz şimdi.
Aynen.
Arsamız da Allah'tan bu tarafa meyilli ve bu tarafa meyilli olduğu için bizim için avantaj oldu. Yoksa daha yüksek falan örmemiz lazımdı. Biraz pislik olduk ama
Bir şey olmaz.
iyi oldu yani.
Uzun zamandır böyle antrenman yapmıyorduk zaten.
Ben çok zevk alıyorum bir de bundan. Hani her bayanın harcı değil dediği gibi ama ben gerçekten zevk alıyorum. Kendi evime, kendi uğraş göstermem. Yarın öbür gün ben bu evde şurasını bile yaptım diyebileceğim bir yer var.
Evet.
Zor bir işlem mi? Evet, zor bir işlem. Ama insanın kendi evini yapması gibi bir güzellik de yok. Bakın zaten elimizden geldiğince ince yapıyoruz. İkinci kat geleceği için sanki oldu. Şurası mı biraz kötü oldu?
Nasıl?
Çok güzel.
Alalım Vedat Bey sizi bu tarafa. Bir de şuradan görsel alalım. Nasıl?
E, güzel.
E güzel mi?
Ha, e, güzel. Ya güzel tabii ki güzel.
Bayağı güzel.
Şimdi kalın kalın çakılla bu kadar olur.
Bayağı güzel.
Şimdi üstüne bir de incecik yaptığım zaman süper olacak.
Ya inceciği yapacağız. Kayra taşları gelince zaten daha güzel olacak.
Tabii tabii. Bu şimdi altyapı.
Evet.
Yani alt önemli değil yani. Fark etmiyor.
Ya önemli değil. Zaten bu kuruyunca da güzel olur.
Zaten pazara da gidiyorsun biliyorsun. Üste iyi meyveleri koyuyorlar. Alta <laughs> dandiklerini. Alıyorsun eve gidiyorsun yarısı çürük.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım.
Hadi çalışmaya devam. Çalışmaya devam. Bir kısmı bitti bakın. Burada şimdi ileride karmayı planladık. Şimdi içeriden gireceğim. Emrah'a sürpriz yapacağım. Ta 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 tam diyeceğim. Ha, çok sıcak bugün bir de. Bir de her yer pis. Evin içine girdim şimdi. İnsanın kendi emeği gibi yok arkadaşlar ya. Ta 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 ta. Çok güzel olmuş değil mi? He?
Çok güzel bence.
Olmuş mu? Doğruyu söyle.
Güzel.
Şimdi burayı sulayacağım biraz. Su dökeceğim. Biraz daha düzleşme yapacağım burada. Su olunca hem tutuyor hem de düzleşme sağlıyor. Hemen düzleştirmek için sularımı alıyorum. Çok güzel bir çalışma yaptık. Yorulduk mu? Evet, çok yorulduk. Ama evimiz çok güzel gözüküyor. Bir de yan kısımlarını göstereceğim size. Dediğim gibi bu çakıl taşlarıyla yaptık. Burada sıfır beş kumumuz, burada sıfır iki kumumuz. Tüm kum çeşitlerinden var. Annemler içeriği geziyor. Ben de şuradan dışarıdan götüreyim size. Bakın.
Ece bir diş, dış, bir de içine çek.
Bakın burası dış sıvaları olmuş şekilde. Bakar mısınız güzelliğine? Bir de şu tarafta iç sıva olmamış şekilde. Burası sıvı olmuş şekilde. Gerçekten fark yaratıyor. Bakın. Şimdi biz bugün neler mi yaptık? Bugün bir e, döşeme yaptık diyeyim. Asfalt mı desem buna, beton döktük yani biz. Şimdi öbür taraftan geçeceğim çünkü burası biraz sulu. Buraya kadar geldik çünkü. Bakın bu evin son köşesi. Buradan giremeyeceğim. Orada yapmışlar.
Şuradan aşağı çekeceğiz şunları.
Ne yapacağız baba?
Şunları aşağı çekeceğiz. Şu araları dolduracağız. Bak. Araları dolduracağız. Tamam.
Burası daha kolay sanki, değil mi? Kumu da az taşıyacağız ya baba. Yalnız o elini eldivensiz yapma, acır.
Eldivensiz yapıyorsun. Yarın gelince yaparız.
Bakın evin iç kısımlarına girdim şimdi. Şimdi çocuk odasından göstereceğim. Bu arada iç sıvı içinde bayağı. Şimdi ilk önce buradan başladı. Buraya basabiliyorum artık. Çünkü donmuş şekilde. Şuradan başladık. Çünkü burası su tesisatı olacak. Burası arka cephe biliyorsunuz. Bu taşlar alınacak. Burası su tesisatı olacağı için buradan başlamadık. Şimdi buradan başladık. Yavaş yavaş gidiyorum. Bu biliyorsunuz arka taraf, bu merdivene çıkan taraf. Daha sonrasında buraya kadar devam ettik. Yaklaşık olarak üç çimento yedi. on iki adet de çakıl yedi. İnce bir işlem yaptık. Kayrak taşı döşeceğiz çünkü üzerine. Şimdilik sadece evimize hem çamur olmasın hem alttan bir su birikintileri birikmesin diye yaptığımız bir proje oldu. Bakın çatılarımızın demirleri de çıktı. Yarın örme işlemi yapılacak demirlerimizin de. Gördüğünüz gibi çok güzel bir proje oldu. Geçelim evin içine. Çok yoruldum, kusura bakmayın. Çok konuşamıyorum. Bakın evin iç e, derzleri yapılmadığı için çok şık durmuyor. Ama evin dışına çıktığımızda acayip güzel bir alan bizi karşılıyor. Bakın çok güzel oldu ya. Aşkım, cam tavan mı yaptırsak? <laughs> Ne diyor? Bu kadın ne diyor? Lastiği biz çıkartamayız. Onlara söyle de çıkarsınlar aşkım ya.
Ne oldu İma?
Hüma yine ağlıyor.
Ece, buradan buraya kadar kaç metreydi?
Tam içerisi yedi metre.
yedi metre kaldı.
Kalan.
Aynen.
Dışarı çıkıyorum. Bakın salonun böyle bir manzarası olacak. Şöyle göstereyim size de. Bu manzarayı hep birlikte göreceğiz. Bir kahve storiesi gelir mi buradan? E, tabii ki gelir. Almanca abimizin evine bakıyoruz buradan. Şu babamın oturduğu yerde artık adam da yoruldu. Oradan da çıkış alanı var. Şu tarafta da şey var.
Şeyde karşıki dağlarda kar var. Hala.
Gördüğünüz üzere Gündoğdu. Şey pardon, Hüma orada. Biz çok yorulduk. Zorlu bir süreçti. Sen ne düşünüyorsun baba? Zordu değil mi?
Yarın iki saatlik bir iş var şuradan şuraya kadar.
Hevesli.
Çünkü toparlandı.
Ha, yarın geleceksin yani hemen.
Seçimden herkes diyor ya seçimden sonra şu olacak seçim. Biz de seçimden sonra iki, iki metre öreriz artık. Seçim.
Yok kızım, bunda yok. Gel bak gel. Gel burada burada.
Onlarla araları doldururuz ya.
Dökülen sadece diyor.
Doldururuz daha iyi. Buz tıkladığın zaman böyle şey yaptığın zaman çıkıyorlar.
Görüyor musunuz? Buraya kadar geldik. Çok şükür.
Ama kızıyorum ha.
Bugün böyle kötü yerler oldu. Hüma bizi çığırımızdan çıkardı. Değil mi aşkım?
Görüyor musun aşkım?
Al.
Ya bunu yapmazsan sıkıntı.
Tabii o öyle uyduruktan dökülmüş.
Al.
Ee,
Bugünkü işlemler bu şekildeydi. Yarın babam ve Emrah, annem de çocuk sevdasıyla birlikte.
bak. Bunları dolduracağız böyle.
Hadi aldı mı suyu?
Yok bir şey yok.
Bak oldu.
Bize torun bakacağız. En büyük iş. Hastalığından ötürü yapacak.
Sen iyileş yavrum da torun bak.
Yalnız salon kocaman olmuş. Ben kendi evime yaptırsam bu kadar eni boyu aynı olmamalı yani.
Gördün mü Hüma, Hüma Efendi suyu?
Bayağı bir büyük.
Öyle mi diyorsun?
Bayağı.
Büyük olsa yavrum at koştururuz daha işte.
Bayağı.
<laughs> At koşturacakmış.
Bildiğin tam bir kocaman bir salon.
altmış metrekare falan var tahminen.
Evet. Neredeyse bir ev kadar. Burada kırk dört metrekare evler satılıyor.
Öyle. E, kolay olmuyor ama biliyorsun anne bu olayları.
Evet. Deli işi.
Biz de bir artı birde oturuyorduk düşünürsen.
Evet.
Nereden nereye?
Evet.
İnsan bir şekilde
Ya aslında büyük olması daha güzel.
Evet.
kazançlarını elde ediyor ve hayallerine kavuşuyor.
Bir kere yapıyorsun. yirmi otuz fazla olsun bir kere.
Sonra soran da sana diyor ki, ne diyorlar sonra, bu parayı nereden buldun?
Öyle olacak. Nereden buldun? Nasıl yaptın bu evi?
Ha, nasıl yaptın?
Parayı değil. Nerede, nasıl yaptı bu evi?
Nasıl yaptık acaba?
Herkesin
Nasıl oluyor bu iş?
Değil mi? Nasıl oluyor bu iş?
emeğiyle. Herkesin emeğiyle alakalı.
Gece gündüz çalışarak oluyor.
Allah emek verenin arkasındadır.
Amin inşallah. Bugünü kapatıyoruz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.